Beyazla Joker birazdan yeni bölümüyle Kanal D'de.
Efendim, Kanal D Haber'in sonuna geldik böylece. Bizden hemen sonra yarışma programı Beyaz'da Joker yeni bölümüyle ekrana gelecek. Sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.
Türkiye'nin pırlantası Sina Pırlanta. Aşka atılan imza. Türkiye'nin pırlantası Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.